Bazen hemen her şeye ara vermeniz, gözden kaybolup geri gelmeniz ve tüm dünyayı şoka uğratmanız gerekebilir. O atlete, o yöneticiye, o hemşireye, o doktora, o öğrenciye, o iletişimciye, o öncüye, o mucide, o girişimciye, o hocaya, oldukları yerde kalmayı reddeden o kişiye konuşuyorum. Belirsizlik içinde debelenip durmanın onun için sıkıntı olmadığı kişiye konuşuyorum. Çünkü karanlık odadan çıktığınızda tüm gözler üzerinizde olur. Yoğunluğun, dikkat dağınıklığının ve gürültünün fazla olduğu bir kültürde yaşıyoruz ve bazen bir şeylerin değişeceği tek yol gözden kaybolduğumuzda meydana gelir. Bazen telefonunuzdaki o uygulamayı silmeniz, bazen çekip gitmeniz, bazen karanlık bir odaya çekilmeniz ve kendinize odaklanmanız gerekebilir. Herkes kaderini, tezahürünü, eksik şeylerinin tamamlanmasının, bir sonraki seviyeye atlamayı, bir ilişkiyi ve yüksek kalitede yaşamayı ister ama hiç kimse dikkat dağıtıcı şeyleri ortadan kaldırmayı, 3 ay, 4 ay veya 6 ay boyunca ortadan kaybolup yalnızca kendine odaklanabileceği bir alana girmeyi istemez. Peki ya dikkatinizi dağıtan her şeyi engelleyebilseydiniz? Ya bir süreliğine tüm dünyanın sesini kısıp kendinize odaklansaydınız? Bir kişi gizlice yaptıklarından dolayı toplum içinde ödüllendirilir. Sadece bir anlığına dünyanın fişini çekip kendinize, önemli olan şeye odaklanabilir misiniz? Neden buradasınız? Kaderinizde ne yazıyor? Bunu görememenizin, tezahür edememenizin, yılmış olmanızın sebebi kapalı kapılar ardında vazgeçmeniz gereken ve gerçekleştirmeniz gereken şeylerden vazgeçememeniz. Elbette bunun hakkında konuşabiliriz. Elbette planlayabilirsiniz. Elbette bunu kağıda dökebilirsiniz. Konferansa gidip bir şeylerden haberdar olabilirsiniz, okuyabilirsiniz. Ama bir noktada ortadan kaybolmanız, işe koyulmanız, geri gelip sizden şüphe eden herkesi şok etmeniz gerekiyor. Tutkularını gerçekleştirmek için yanıp tutuşan o adama, o kadına, o çocuğa, o kız çocuğuna sesleniyorum. Şimdi tüm dünyayı şok etme zamanı. Arabanıza uyumanız gerekebilir. Yiyecek bir gram yemeğiniz olmayabilir. Daldan dala atlamanız, ailenizden kimsenin yapmadığı o fedakarlığı yapmanız gerekebilir. Ama arka planda hiç kimse bakmıyorken, kimse izlemiyorken, sizin de taşıdığınız o tutkunun derecesini kimse anlamıyorken yapabilir misiniz? Devam edebilir misiniz? Asla durmayın. Varmak üzeresiniz. Karanlık odada bizi kaderin aşamalarına hazırlayan ve teçhiz eden süreçten geçin. Gerçekçi olma zamanı. Ham olma zamanı. Aynada kendimize bakıp kendimizin bu versiyonunun en sonunda bizi taşıyamayacağı, eğer değişmezsem, eğer bunun için bir şey yapmazsam sonumun geleceği kararına vardım.
Bugüne kadar gördüğümüz en anıtsal ve dönüşümsel portre ve fotoğraflardan bazıları karanlık odada gerçekleştirildi. Atletleri ve eleştirel düşünürleri, mucitleri ve aktörleri kutluyoruz. Onları övüyoruz ve kahramanlarımız olarak görüyor ve onları takip ediyoruz. Toplum içinde yaptıklarını seviyoruz. Ama bu ihtişamın arkasındaki hikayeyi bilmiyoruz. Akıttıkları kanı, teri bilmiyorsunuz. Akıttıkları gözyaşlarını, ettikleri duaları, oldukları yere gelmek için uykusuz geçen sayısız haftaları bilmiyorsunuz. Hayattaki en büyük trajedilerden bir tanesi de yaşayıp neden yaşadığını bilmemektir. Burada geleceklerini isteyen, yazgılarını gerçekleştirmek isteyen, tezahür etmek isteyen, disiplin ve azimle hareket etmek isteyen birileri var mı merak ediyorum. Burada ortadan kaybolmayı göze alacak kimse var mı merak ediyorum. Dikkatinizi dağıtan her şeyi terk etmeye gönüllü müsünüz? Kütüphanede kendinizi saklayabilir misiniz? Spor salonunda gizlenebilir misiniz? Kendinizi toplantı odasında saklayıp anı tezahür etmek için perde arkasında gerekli olan ne varsa yapabilir misiniz? Kitaplarınız arasında saklayabilir misiniz kendinizi? Kendinizi odanızda saklayabilir misiniz? Kendinizi ibadet odalarında saklayabilir misiniz? Kendinizi saklayabilir misiniz? Toplum tarafından tanınmak için can atarız ama perde arkasındaki işi yapmak için hiç sabrımız yoktur. Yapmak üzere olduğunuz şeyi herkese anlatmayı bırakın. Steve Jobs bir keresinde gelecekte çıkacak olan ürünlerimiz hakkında hiçbir şey söylemiyoruz. Gizlice çalışıyoruz. Daha sonra tüm dünyaya duyuruyoruz demişti. Zihinlerimizde ve kalplerimizde çok fazla gayrimenkulümüz var. Zihinsel kapasitemizde çok fazla bant genişliği var. Ve kalplerimizi ve zihinlerimizi işgal etmesine izin verdiğimiz dikkat dağıtıcı şeyler, kuruntular, negatifler o kadar fazla ki. Bu çağrıyı yerine getirmek, yazgıyı gerçekleştirmek, o düşünceyi tezahür etmek için o kadar az enerjimiz var ki. Düşündüğünüz, tezahür ettiğiniz her şey, dikkatinizi çeken her şeyin zaman ayırmaya değer olması gerek. Bu yüzden tam şimdi bir yön belirleyip hayatınızda olan her şeye değer biçme vakti. Her şeye ve herkese. Tam şu an değer biçme zamanı. Onlara şu soruyu sorun. Zamanımı harcamaya değer misin? Harcamaya değmiyorsan ilişkiyi kesme zamanı. İlişkiyi kesme zamanı. Yolun sonuna gelmiş, sesimi duyabilen ve dikkatlerini dağıtan şeyleri bertaraf etmek isteyen, bütün sosyal medya hesaplarını silmeye gönüllü olan, dikkatlerini dağıtan, özverinizi ve azminizi seyrelten her şeyden, sizi kaderinizden alıkoyan her hastalıktan, işlevsizlikten ve illetten uzaklaşmak isteyen kişiler var mı burada merak ediyorum.
Bunu gerçekliğe dönüştürmek için ne gerekiyorsa yapın. Kafanızda görebiliyorsanız eğer, elinizde de tutabilirsiniz. Yapacağınız şeyleri herkese anlatmayı kesin. İnsanlara bir sonraki hareketinizin ne olacağını söylemeyi bırakın. Sadece ortadan kaybolun ve gereken şeyi yapın. Yılmayın. Usanmayın. Dinleyin. Yalnızca perdeler arkasında inancınızı kaybetmeyin. Terfi almak üzeresiniz. Fırsatlar önünüze sunulmak üzere. Siz yeter ki gizlice fedakarlıkta bulunun. Karanlık odalarda işe koyulun. Kafanızda gördüğünüz şeyi elinizde tutmak için gerekeni yapın. Sizi onaylayacak, doğrulayacak kimse olmadığında, kimse sizinle aynı fikirde olmadığında karanlıkta inşa edin. Bittiğinde herkese duyurun.